Evinizin duvarında bir sebze bahçesi olduğunu düşünün. Örneğin marulu, maydanozu, hatta domatesinizi oradan koparıp kolayca tüketebiliyor olsaydınız nasıl olurdu? Bize göre şahane olurdu. İşte bu hayal değil, gerçek oldu. Evin her odasında kullanılabilecek bir ünite geliştirildi ve bundan sonra artık toprak, gübre veya herhangi bir kimyasal madde kullanmadan evin içinde sebze yetiştirebileceğiz.
Bu marulu evimizde yetiştirmek mümkün mü peki?
Maalesef. Kesinlikle hayır.
Evin içinde sebze yetiştirme fikri zor gibi görünse de mutfaklar, oturma odaları, kapalı balkonlar hepsi artık birer sebze bahçesi adayı. Üstelik sebzeyi yetiştirmek için ne toprağa ihtiyaç var, ne gübreye ne de saksıya.
Aslında biz bahçeyi dikey hale getirdik. Besin barındırıcı e, kapsüllerin içerisine bitki tohumlarımızı yerleştirmek, ışıkla besleyerekten büyümelerini sağlamak ana hedefimiz.
Resimmiş gibi duruyor yani.
Sanırım onlar marul mu?
Aynen öyle. Aslında bir aksesuar ya da çerçeve gibi görünse de duvara asılabilen bir bahçe burası. İçinde istediğiniz yeşillikleri, marulu, maydanozu, hatta çeri domatesi kolayca yetiştirip tüketebilirsiniz.
En önemlisi de dikkat ederseniz tarladan mutfağa sadece bir el uzaklığında mesafeden gelmiş oluyor.
Şaşırmadım. Şu andaki teknolojide her şey olabilir.
Hazır hazır oradan al ye.
Yetiştirilen sebzeler hem doğal hem sağlıklı. Güneş ışığı yerine üniteye yerleştirilen led ampuller kullanılıyor. Ürünler üç haftada hasat edilebiliyor.
Oradaki ışığın herhalde yansımasıyla mı oluyor?
Damlama sistemiyle yukarıdan su adım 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 tüm köklere ulaşıyor. Güneşi biz simüle ediyoruz. Işıkla simüle etmiş oluyoruz.
Yılın üç yüz altmış beş günü evde sebze yetiştirme imkanı sunan ünite mobil uygulamayla da entegre edildi.
Bu mobil uygulama sayesinde o sizi yönlendiriyor. İşte şimdi ürünlerinizi buradan buraya alın. Şimdi artık hasat edebilirsiniz şeklinde adım adım sizi yönlendiriyor.
Mutfağa salata yapmaya girmeden önce markete gitmenize de gerek kalmayacak. Çünkü küçük bahçenizden yeşilliklerinizi hasat edebileceksiniz. Üstelik salataya doğramadan önce yıkamanıza da gerek yok. Çünkü hiçbir kimyasal içermiyor.
Bu üniteyi evinizin herhangi bir bölümünde kullanabilirsiniz. Mutfakta bir dekor olarak barındırmak çok mantıklı olacaktır.
Elektriği de tasarruflu kullanan üniteyle örneğin marul yetiştirmenin maliyeti beş lira.
Olabilir, deneriz.